Selin Doğan, 11. katta oturuyorum. Malatya Bostanbaşı'nda Arma Hayat sitesinde E blokta oturuyoruz. Binamıza ilk gelen Çevre Şehircilik ağır hasar raporu vermiştir. İtirazlar üzerine tekrar gelen Çevre Şehircilik raporunu yayınlamadı henüz. Öğrendiğimiz kadarıyla orta hasar vermiş ağır hasarlı binamıza. Biz de bunun şeyini yaşıyoruz şu an, mağduriyetini yaşıyoruz. Bu vebale kimse girmesin. Çünkü içeride çekim yapmışsınızdır mutlaka. Ana taşıyıcılarımız, evlerimizin içi zaten, kirişlerimizde eğilmeler var, patlamalar var. Buna bir an önce bir şekilde Ankara Çevre Şehirciliğin açıklama yapmadan ağır hasarın devam etmesini istiyorum.
İçeriği muhakkak görmüşsünüzdür. İçeriye adeta bomba atılmış gibi iki tane kızım var. Onları ben oradan zor çıkardım. Sadece duvarların harabeliğini bırakın, taşıyıcıların, kolonların ve kirişlerin ne halde olduğundan çektiniz, bizzat gördük demirlerle beraber. Şimdi Selin Hanım'ın da söylediği gibi öğrendiğimiz kadarıyla itirazlar üzerine buraya tabii müteahhitin kendi yönlendirdiği kişiler de, mühendisler de gelip baktı. Onların da ifadeleri var bende. Onlar da diyorlar yapım hatalı, ağır hasarlı diye. Buna rağmen Selin Hanım Ankara'dan galiba orta hasar verildiğini öğrenmiş. Biz devlet büyüklerimizden, yetkililerden, büyüklerimizden bu işe el atmasını ve binamızın ağır hasarlı olarak kalmasını istiyoruz. Bu binaya, içini siz de gördünüz, orta hasar verenlerin de, yani bilmiyorum böyle bir evde tekrar gelip yaşayabilecekler mi? Bize burada tekrardan güzel bir mezar yapıp içine geçin diyorlar.
Ben her 2-3 günde bir dairemi gelip ziyaret ediyorum. Fakat her geldiğimde farklı bir manzarayla karşılaşıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi zaten tek tek resimlerini çektiniz. Kolonlar patlamış, kirişler patlamış, dairenin içerisi hiç iç açıcı değil. Yani bu daireyi yapmaya kalksak zaten can güvenliği bir noktada can güvenliği kenara koyduğumuz zaman 1 milyondan fazla masraf istiyorlar. Şimdi zaten 1 milyona biz daire yaptırırız ve sağlam bir dairede oturmuş oluruz. İki sefer buraya ağır hasar verdiler. Üçüncü sefere şikayetler doğrultusunda geldiler. Sonucu bekliyoruz ama yani sonuç ne olacak o da muamma. Ya biz kendimize mezar istemiyoruz, hocalarımızın da dediği gibi. Yani sağlıklı bir sonuç bekliyoruz. Yani bu binada oturulacak gibi değil. Bina mezar yani. Başka bir şey değil. Bu bina mezar. Sonucu hiç iyi değil. Yani buna hafif hasar veya orta hasar verilirse sonuç çok kötü olur. Böyle mezar olarak kalacak zaten. Biz masraf yapma gibi bir lüksümüz de yok. Yapamayız da.
Yetkililere buradan tavsiyemiz gelip tekrardan gözden mi geçirecekler, ne yapacaklar bilmiyorum. Ha, bu bina çok riskli bir bina şu an.
Bu depremden eşimle ve iki tane kızımla beraber sağ çıkmayı başarabildik. Diğer komşuyla evlerimiz birleşti. Hem de salondaki evle diğer komşuyla evlerimiz birleşti. Şu evin haline bakın. Biz buradan nasıl canlı çıktık, nasıl çıkacağız? Tekrardan bize mezar olmasını istiyorlar galiba.